Londra Moda Haftası son günlerinde iki önemli modacıyı ağırladı. Amerikalı tasarımcı Tom Ford'un 2014 Sonbahar Kış koleksiyonu, deri kalem etekleri, keçe ve yün kumaştan kaftanları, kürk paltolarıyla podyumları süsledi.
My collections always reference the 60s and 70s, and that sort of streamlined 60s shapes, especially, streamlined London 60s shapes.
Benim kreasyonlarım hep 60 ve 70'lerden esintiler barındırır. Özellikle de dönemin Londra stilinden. Sanırım David Bailey retrospektiflerini fazla izlemişim.
Maybe I've been looking at all the David Bailey retrospectives and talking about David on television, but that sort of very sharp black and white, streamlined, kind of modest luxury.
Şu bilindik siyah beyaz kesimler hani mütevazi bir gösteriş.
What we got
Burberry ise 2014 yılında moda severleri yeni kreasyonu Only Love Can Hurt Like This'le romantizmin doruklarına çıkartacak.
I just crumble.
Rengarenk şifon elbiseleri ve vazgeçilmez trench coatlarıyla Burberry, kış sezonunu bahar havasında geçireceğe benziyor.
Tell myself I don't care that much. Feel like I die till I feel your touch, and when you're not there, I just crumble and leave. Only love can hurt like this. Only love can hurt like this.
Where I wanted it to feel very romantic, very individual, and each piece was done by hand, and therefore it had a real individuality.
Evet, bu koleksiyonu mümkün oldukça romantik bir şekilde tamamlamak istedim. Her parça elde dikildi. Ama aynı zamanda sofistike bir seksapellik de yaratmayı diledim.
But I also wanted it to be very sophisticated and a slight nuance of sexiness there.
Londra Moda Haftası birbirinden önemli tasarımcıların yeni koleksiyonlarına ev sahipliği yaparak 2014 yılının trendlerini belirledi.
Only love like this. Must have been a deadly kiss.